Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan. Geçenki gibi aynı girişi yapıyorum. Ya Egea'ya binince böyle bir havaya giriyorum açıkçası. Bugün bir dört Fire ve gayet yakından tanıdığımız bir arkadaşımız Prestij Fluence. Az önce Megane'la kalktılar falan.
Moralim bozuk.
Sonucu <laughs> sonucu ben sizle paylaşacağım. Gayet güzel bir sonuç aldık. Arkadaş geldi, bayağı bir iddiayla geldi. Sevinçli, mutlu, huzurlu bir şekilde geldi. Tabii mutluluğu, huzurlu, huzuru da içinde kaldı ama olsun. Güzeldi yani, ben beğendim. Egea'nın performansını ben gayet beğendim. Mayıs ayında alındı bu araba. Takas, takipçi de takas etti hatta aracı. Bir kullanayım dedim. Yani tatmin olmadım ama çok da can sıkıcı bir gidişi yoktu. Az önce tekrardan kullandım. Arkadaş gerçekten helal olsun, arabanın motorunu açmış. Yani debriyajı ayağını çektiğin anda gücü bu şekilde size hissettiriyor. Şimdi arkadaş biraz gaza geldi. Viraj deneyeceğim diyor. Lastikleri de kapak, kabak bu arada. Şu an yani ben normalde kemer takmam biliyorsunuz. Yani mümkün ol <laughs> mümkün olmadığınca takmam ama şu an taktım.
Hacı
Yani kurtarır mı kurtarmaz ama olsun, biz tedbirimizi alalım, takdiri Allah'a bırakalım diyoruz. Şu an bizim kutsal bölgemiz var. Alt yol. Vialand alt yolu bilenler bilir. Ne arabalar pert oldu az çok biliyorsunuz. Yani bu, bu mevkide oturanlar bilir.
Birazdan belki <laughs>
Şimdi <laughs> birazdan bayağı hareketli anlar yaşayacağız. Prestij Fluence Turan bize hareketli anlar yaşatacak. Ya korkuyor muyum? Evet.
Şurada.
Güveniyor muyum? O da evet. Kullanana güveniyorum ama sonuçta benim öğrencim. <laughs> Şoföre güveniyorum ama arabaya güvenmiyorum arkadaşlar.
Niye ki atladı? Sonuna kadar basıyordu. Fabrikanın taktığı lastikler duruyor ama nasıl gördün değil mi?
Evet, çok titreşimli lastikler ya.
Balans var çünkü.
Arkadaşlar Turan arabanın gerçekten bindiği arabanın canını alıyor ama yani arabanın hakkını sonuna kadar veriyor. Hakkını hukukunu geçtim. Arabanın sınırlarının üstüne çıkıyor yani. Şuradan sonra çık.
Biz şöyle çıkalım.
Çık. Koy. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Motor sesi illaki geliyordur kamera. Bakmasa da anlıyor misali. Tatmin edici.
Yarım gazla dip gaz aynı zaten. Belli bir noktadan...
Ama o devir arttıkça fark ediyor. Atmosferin marifeti burada başlıyor. Taksici gibi kullanıyorsun arabayı böyle.
Evet.
Bir an, bir zaman sonra öyle oluyor. Arabadan sıkılıyorsun ya böyle.
Değil mi?
Artık elinde alışıyor. Kullanıma da alışıyorsun. Pratiğe bağlıyorsun. Arabaya zarar veriyorsun ama işte farkında olmuyor insan.
Yok lan şey vites de şey yaptım yavaş.
Hmm, hemen şey.
Mesela bu araba stop etmiyor kanka. otuzla geçiyoruz ya, altı mı atlıyor?
Aa.
Bak yavaş yavaş açılıyor, görüyor musun?
Kanka ne olur kaza yapıp da bizi öldürme, tamam mı?
Çok sekiyor mesela yani.
Aa.
Biliyor musun?
Güzel, güzel, güzel. Bu arabayı alacak adama acıyorum.
E, of.
Öf. Bir tane daha var.
Motor freni. Kayıyor mu lan yok tutuyormuş.
Lastik sesi geliyor mu?
Geliyor.
Kaldır camını. Arkadaşlar şu an en korktuğum andayız şu an. Başlıyoruz bismillah. Fiat Egea viraj testi. Hadi birinizden biriniz şöyle.
Ya ama.
Erken attın sanki. seksen, seksen dört.
Yok kanka. Demiyoruz.
Do dolu, yol bayağı dolu. Öh. Turan'dan manyak hareketler. Öh, güzel güzel.
Ben bilerek öyle yaptım.
Çok iyi. Fark ettim, fark ettim. Bayağı iyi arkadaşlar. Ama
Aa. <laughs> Benim
arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Bakın e, bu video sizi aldatmasın. Bu arabanın yol tutuşunun iyi olduğundan değil. Bu kesinlikle şoförden kaynaklanıyor. Hani bu videoyu izleyip demeyin Egea'nın yol tutuşu şu kadar iyi de bu kadar iyi de abartıp kabartmayın. Eğer şoförlüğünüz varsa deyin ki ben Egea'yı konuştururum kardeşim deyip bu şekilde konuşur. Sağ. yüz sekiz. Trafik gaza geldi. yüz on altı, yüz yirmi.
tutuyor lan.
Bayağı tutuyor arkadaşlar. Woo! Evet.
<laughs> Vitesi geçiyor.
Yalnız arkada kampan olduğu için arkayı salmıyor fark ettiysen.
Evet.
Bak fokusta o virajda frene bastığın zaman atıyor.
Trafik gaza geldi.
Bayağı gaza geldi. Arkadaşlar şu an evet bir kere daha dönüyoruz ve yol bomboş. yüz iki, yüz üç.
Ay ıslandı lastikler.
Aynen. yüz on altı, yüz yirmi.
Abi. Ya. Ya.
Kır bakayım aniden. Kanka çok iyi. <laughs> Yemin.
Nasıl iyi tutuyor?
Bir tane tır kazası oldu, hatırlıyor musun? Beyaz Egea.
Evet, sağ sol.
Şu an anladım o olayı. Ve o arabanın iki yüz beş elli beş on altıydı onun, onun lastik ölçüleri.
Hadi.
Sağlam sarıyor bir de. Evet.
Aa, Fluence.
<laughs> Fluence gaza geldi. Yok. Girecek. Karar ver Fluence. Ya karar ver Fluence.
Abi bizi yavaşlattıktan sonra geçmenin ne oldu?
Geri zekalı.
Ya erken atayım lan. Tutuyor ama kanka.
Gerçekten tutuyor.
Vibrasyon nasıl ama?
Kontrol bayağı iyi ya. Ama kanka senden kaynaklanıyor be.
Aynen aynen.
Gerçekten hani
Dur artık. Heh.
arkadaşlar <laughs> şu an zangır zangır titriyorum yani. Turan gerçekten helal olsun kardeşim. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyiydi.
Bir deneyemedik şurada ya. Yanık kokular geliyor da inşallah bizden değil.
Vallahi bizden de geliyor olabilir. Hararetin ne durumda?
Ortada bakıyorum ona.
O zaman mesele yok.
Yeni araba yapmaz o kolay kolay böyle.
Yok baba. Sen Megane'ı geçemeyince bayağı hırslandın. Açacağım bu arabanın kanallarını.
Evet evet.
Evet, Megane dört alıyor.
Ben kalkamadım.
<laughs> Cihat alıyor.
Oha lan nasıl fark açtı ama.
Megane dört Official.
Yok abi oldu ya. Megane'ın stoplarını izlerken he. Şuna yol mu vereceksin, sağdan mı geç? Ben geçeceğim. Güzel tamam.
Camını kaldırsana. yüz beş, yüz altı, yüz on,
Ne tür gitti abi?
yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi altı. Çok yaşa burada. Devam.
Düz.
Düz.
Nasıl ama?
Kanka araba değil. Ben seni tebrik ediyorum burada. Hiç şey yapma. Nasıl deme bana ya. Koy. <laughs>
Ama şeyini bozmuyor arabanın.
E S P kuvvetli.
Önümü görmüyorum ya. yüz yirmi.
yüz otuz. Of.
Tamam yeter bu kadar.
O ne lan? Üf.
Fren yok şu an. Piste gitsek var ya bu arabayla.
Bir dakika şuraya dursana bir şurada. Çok merak ediyorum. Şu, hatta aydınlık bir yerde dur.
Isınmıştır bekle. Nerede durayım? Durmaya yer yok.
Şu yokuşun oraya çık ya, yokuşa. Of arkadaşlar çok kötü kokuyor. Çok aşırı balata kokuyor.
Balata kokuyor, balata. Dur bekle, dur ya şunu.
Bir, herhangi bir direğin altında şu. Dur bakayım şurada bir. Üf. Bakayım diskler kızmış mı diye bakıyorum da kızmamış.
Diski niye kırsın oğlum?
Evet. Turan Peksoy. Arkadaşlar bayağı denedik bu akşam.
Ve lastikler bu durumdayken.
Evet, lastiklerin bayağı balansı var. Ve duman çıkıyor şu an, farkında mısın?
Evet.
Lastiklerden. Arkadaşlar bu akşamki maceramız bu kadardı. <laughs> Şimdi sağ salim evimize gitmemiz lazım. Tabii. Bu akşamki maceramız bu kadardı. <laughs> Daha fazla macera aramamak için burada kesiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.